Hayatımızda büyük öneme sahip olan su tüketimi Ramazan ayında daha da önem kazanıyor. Uzun oruç saatleri sonunda eğer yeteri kadar su tüketmezsek bu vücudumuz için tehlike yaratabilir. Yorgunluktan baş ağrısına kadar pek çok sıkıntıya yol açan susuzluğu önleyebilmek için ise ufak düzenlemeler yapmak şart. Ramazan'da su tüketimi nasıl olmalı? Su içmek nasıl daha kolay ve keyifli hale getirilebilir? Su içtiğimizde vücudumuzda neler oluyor? Hepsi için videomuzu izlemeye başlayabiliriz. Bilindiği gibi vücudumuzun %60'ını su oluşturuyor. Ne kadar önemli olduğunu vücudumuzun yarıdan fazlasının su olduğunu düşünerek bile anlayabiliriz. Bütün hücrelerimiz, dokularımız fonksiyonlarını yerine getirebilmek için suya ihtiyaç duyar. Su eşittir canlılıktır. Günlük olarak yeterli su içmediğimizde yorgunluk, bitkinlik ve baş ağrısı hissetmemiz de vücudun eksikliğini hissettiği gibi alarma geçerek kişiye verdiği doğal bir işarettir aslında. Günlük su ihtiyacımız ne kadar? Ramazan'da da gün içinde tüketilemeyen su iftar ve sahur arasında tüketilmeli. Günlük olarak ihtiyacı kişiye, hava şartlarına, sağlık durumuna, egzersiz yapılıp yapılmamasına göre değişmekle beraber ortalama olarak 8-10 bardaktır. Kişi sahip olduğu kilo miktarına göre kendisi için ideal su tüketimini hesaplayabilir. Bunun için formül kilogram başına 40 cc günlük su tüketimidir. İftar ile sahur arasında suyu nasıl tüketmeliyiz? İftar ile sahur arasında yaklaşık olarak 7-8 saat var. İftarda orucunuzu 1-2 bardak su açarak başlar ve daha sonra saatte 1 bardak su içerseniz, sahurda da yatmadan 1-2 bardak su içerseniz yeterli miktarı çok kolay tamamlayabilirsiniz. Su içtiğimizde vücudumuzda bunlar oluyor. Yeterli su tüketimi sayesinde gün içinde kendinizi halsiz, yorgun hissetmek yerine daha enerjik hissedersiniz. Vücudunuzda birikmiş toksinleri atmak için de su şarttır. Karaciğerde detoksifikasyona uğrayan bu toksik maddeler böbreklerden geçerek idrar olarak atılır ve siz toksinlerden daha iyi arınmış olursunuz. Su içme alışkanlığı olmayanlar ne yapsın? Kimilerinin su içme alışkanlığı olmadığı için yeterli miktarı tutturmak zor olabilir. Öncelikle yakınınızda su şişesi bulundurarak veya suya limon, tarçın, salatalık, nane, çilek ve benzeri meyveler atıp 3-4 saat dinlendirip suyun tadını güzelleştirerek kendinize su içme alışkanlığı kazandırabilirsiniz. Bunun dışında beslenmenizde su oranı yüksek besinleri tüketerek günlük su tüketiminize katkıda bulunabilirsiniz. Ancak önceliğimiz suyu saf olarak ihtiyacımız oranında tüketmek olmakla beraber bunu su oranı yüksek gıdalar, soda ve bitki çaylarıyla destekleyerek kolaylaştırabiliriz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın.